Yalçın abi geçen gün başıma bir olay geldi ki inanamazsın.
Nedir ya?
Arabayla gidiyordum. Yolun kenarında durdum. Çeşmeden su içiyordum. Dört bir tarafımdan kızlar üzerime gelmeye başladı. Sen de 5, ben de 10, 20, 30, 40. Hepsi top model gibi kız. Ben rüyadayım zannettim Yalçın abi. Çok inanılmaz bir karizma varmış Yalçın abi bende.
Sen de böyle karizma ne zaman oldu ya?
Muhteşem bir karizmam var. Woo! Ve bir taraftan bana öpücük gönderiyor. Bir taraftan benim karizmamın üzerinde geliyor Yalçın abi.
Hadi ya.
Mitsubishi Carisma. Avrupalı Japon. Sabancı güvencesiyle.